Selamlar, ben Melike. Bugün yine mutfaktayız. Bugün sizlerle birlikte bir granola bar yapacağız. Nedir granola bar? Sabahları okula, işe gitmeden önce yanınıza alabileceğiniz yulaflı, çok besleyici, uzun süre tok tutacak gofret şeklinde güzel bir tarif. Dilerseniz hemen malzemelerle başlayalım. Önümde yulafım var. Ben glutensiz yulaf kullanıyorum. Fakat zaten yulaf kendi özünde glutensiz bir besin. Bazen gluten içeren besinlerle birlikte işlendiği için gluten bulaşıyor. Dolayısıyla herhangi bir yulaf kullanabilirsiniz. Bademim, fındığım var, kakaom var, biraz balım, hurmam, keten tohumum, çiya tohumum, tarçınım, akçaağaç şurubum ve fıstık ezmem var. Ama bu tarifi siz evinizdekilerle neyiniz varsa o şekilde de adapte ederek yapabilirsiniz. Bu arada kullandığım malzemeleri detaylı olarak açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradan bakabilirsiniz. İlk başta elimde bir robotum var, mutfak robotum. İçerisine fındıklarımdan bir avuç ekliyorum. Bir avuç da aynı şekilde badem. Bir kısmını da bıraktım. Onları da elimde kabaca doğrayacağım. İçerisinde irili ufaklı parçalar olması benim hoşuma gidiyor. İçerisine aynı zamanda hafif sıcak suda beklettiğim ve çekirdeklerini çıkardığım hurmaları ekliyorum. Malzemelerimin hepsini bir püre kıvamı alana kadar mutfak robotumdan geçiriyorum. Hurmalarımla kuru yemişlerimi çektim. İyice bir yumuşak püre kıvamına geldiler. Şimdi bütün malzemeleri karıştırma zamanı. Kaseme ilk başta hurma püremi alıyorum. İçerisine bir su bardağı yulafımı ekliyorum. Aynı zamanda biraz keten tohumu, besin değerleri yükselsin diye. Birazcık bir tatlı kaşığı kadar çiya tohumu. Birazcık da akçaağaç şurubu ekliyorum. Eğer evinizde akçaağaç şurubu yoksa direkt bal ekleyebilirsiniz. Ben sadece aroması farklılık kattığı için hoşuma gidiyor. Birazcık da tarçın ilave ediyorum. Biraz da ham kakaom var. Onu da içerisine ekliyorum. Bu böylelikle o tatlı çikolata hissini de çok güzel bastıracak ve atıştırmalık olabilecek. Bir tatlı kaşığı kadar fıstık ezmesi. Bu da dediğim gibi bütün malzemeler ben sevdiğim şeyleri kullanıyorum. Siz neyi seviyorsanız içerisine ekleyebilirsiniz. Ne kadar çok malzeme o kadar çok lezzet. Geri kalan kuru yemişlerimi de kabaca doğruyorum. Evet, fındıklarım ve bademlerimi de kabaca doğradım. Şimdi bütün hepsini karışımıma ekliyorum.
Şimdi bütün malzemeleri iç içe geçene dek karıştırıyorum. İsterseniz bir kaşıkla, isterseniz elinizle de yapabilirsiniz bu etabı. Hemen hemen formu bu şekilde olmalı. Gayet yapışkan görüyorsunuz ki. Dolayısıyla sizinkisi eğer ki çok yapışmıyorsa biraz daha bal veya hurma ilave edebilirsiniz. Bu arada bunu yaparken ufak bir parça tadına baktım da inanılmaz güzel olmuş. Bir kabım var. İçerisine yağlı kağıt koydum. Şimdi bütün karışımımı içerisine koyup güzelce bastıracağım ve bir şekil vereceğim. Granolamı kabına güzelce serdim. Hazır buzdolabına girmeye. Ama buzdolabına yollamadan önce vitesi birazcık arttırmak istedim ve üstüne benmaride erittiğim siyah çikolatayı, bitter çikolatayı dökeceğim ve o şekilde göndereceğim. Böylelikle lezzeti çok daha farklı bir boyuta ulaşacak. Aynı zamanda içindeki kakaoyla da birleşecek. Bunun için birazcık bitter çikolata aldım. Bıçağımla gelişi güzel bölüyorum. Şimdi doğradığım çikolataları bir kaseye alıyorum. Bu kaseyi de ocakta ısıttığım suyun üzerine koyacağım. Benmaride eriteceğiz çikolatamızı. Bu esnada da ocağa koyduğum suyum güzelce ısındı. Kaynamıyor ama buharı yoğun. Üstüne oturtuyorum ve bu buharın ısısıyla çikolatam güzelce eriyecek. Ara ara çevirmekte fayda var çünkü çikolatanız yanabilir. Bunun olmasını istemeyiz. Evet, çikolatam güzelce eridi. Ben bitter çikolata kullandım söylediğim gibi. Çünkü birazcık daha o sağlık havasında kalmak istedim. Şimdi granolamın üstüne güzelce döküyorum. Yani biraz gelişi güzel, hoş bir hava katması için. Granola barım artık hazır. Üstündeki çikolatasını da döktüm. Ama yemeden önce 1-2 saat buzdolabına dinlenmesi gerekiyor. Bu tarifte pişirmenize gerek yok. Ben bunun bu kolaylığını çok seviyorum. Çünkü biliyorum ki birçoğunuz balı çok yüksek ısıya taşımak istemiyor. Dolayısıyla bunu gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Evet, granola barımız hazır. 2 saat boyunca buzdolabında bekledi. Şimdi ben onu dışarı çıkardım ve porsiyonlayacağım. Direkt zaten yağlı kağıdı serdiğimiz için çok kolaylıkla çıkacaktır. Granola barımı porsiyonluk olarak ben dilimledim. Çok güzel gözüküyor. Bu tam böyle ister kahvaltıda ister tatlı krizlerinizde sağlıklı bir şey yemek istediğiniz zaman elinizin altında işinizi kolaylaştıracak bir lezzet oluyor. Hemen bir tadına da bakmak istiyorum. Çok güzel gözüküyor. Müthiş. Hakikaten bu böyle Tam yoğun bir tatlı. Ama içerisinde aynı zamanda rafine şeker de yok ve glutensiz, gönül rahatlığıyla yapıp yiyebilirsiniz. Umarım bu tarifimi denersiniz. Denerseniz benimle de paylaşırsınız. Çok mutlu olurum. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.